Kalkan sağ. Sevgili kardeşlerim onlar. İşte bugün Türk'ün bir kolu kılıçsa bir kolu topuzdur.
Tam 950 yıl önce bugün Sultan Alparslan kahraman yiğitleriyle beraber burada toplandı ve buradan Malazgirt'e geçerek bizlere bu toprakları ebede kadar mülk ve vatan kıldı. Ne manidardır ki tam 100 yıl önce bugün Gazi Mustafa Kemal Atatürk başkomutan sıfatıyla Sakarya'da işte ebede kadar devam edecek bu vatan topraklarımızdan bizleri atmak isteyenleri Sakarya'da mağlubiyete uğrattı. Sultan Alparslan'dan da, Atatürk'ten de, bütün atalarımızdan da, bütün askerlerinden de, yiğitlerinden de Allah razı olsun.
Biz bu tarihi anı hep canlı tutacağız. Türk milleti olarak üzerimize düşen bu vazifeyi her şartta yerine getireceğiz ve aziz vatanımızı bölmeden böldürtmeden nice bin yıllara taşıyacağız, bizden sonraki nesillere taşıyacağız.
Cesaret, disiplin ve çelik gibi bir irade. İşte Türk yıldızları. Senin destanını yazacağım. Önündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.